Herkese merhaba dostlarım, yepyeni bir ETS videosundan selamlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün çok güzel bir TRS Pro'ya ait Doblo süreceğiz arkadaşlar. Fiat Doblo, bu eski kasalar, bu 2009 model olması lazım. Net bilmiyorum ama öyle bir şey olması lazım. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Ne yapacağız? Sound Region Map. Geçen gün hani ben bir tomruk yüklü taşımıştık, hatırlıyor musunuz? Yani en çok etkileşim alan videolarım içine girdi. Çok teşekkür ederim bu yüzden herkese. Bu videoda like atıp yorum atarsanız beni sevindirmiş olursunuz diyorum ve aracı gösteriyorum. Sonra haritayı gösteririz. Şöyle güzel bir, biraz sade aslında. Fazla bir özelliği olmuyor. Şurada neydi lan bu karakter? Unuttum bak karakter şimdi. Çok güzel bir Doblo. Benim hoşuma gidiyor bu tarz arabalar. Enişte Doblosu derler ya, işte bu ilk enişte Doblosu. Şöyle hafiften gidelim. Ha bu arada şu seslere bakın. El freni falan çok iyi ya. Çok hoşuma gitti. Başlayalım o zaman. Hafiften gidelim. Arabayı istop ettirdim desem çok kötü. Ve hala çalıştıramıyorum. Abi siz bana sen yol verecek misin abi? Abi bak. Benim bak hala zorluyorsun abi bak. Geç abi git. Hadi git. Git abi. Yarısından çoğunu burnumu sokmuşum. Geldin bana çarptın. Şimdi bana sonra yazıyorlar. Az gerçekçi sür diye. Arabayı istop ediyor. Aracı hiç sürmedim. İndirdim. Sound Region Map aracın ve haritanın linkini açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Direkt indirdim. Bir gireyim dedim. Bir bakayım dedim nedir ne değildir diye. Çok hoşuma gitti ama. Araba 75 beygir ikinci viteste kalkmıyor. Vallahi. Hayda. Resmen kaldıramıyorum arabayı ya. O kadar kamyona falan alışmışım ki debriyajda. Bunu da kaldıramadım. Bu harita çok güzel arkadaşlar. Ben bu haritada var ya bir sürü video çekeceğim. Onu size söyleyeyim. Of. Şu an şuradaki yoldaki hissiyat falan var ya, efsane ya. Çok hoşuma gitti. Fazla hızlı gitmek istemiyorum, böyle yavaş yavaş. Bol bol virajlarda şöyle gideceğim. Of of, kayıyor bak araba. Hayda. Normalde TRZ Pro güzel araba yapardı ama bu biraz yola yapışmıyor. Yere sıfır modelleri falan var arkadaşlar. Bir sürü slot seçeneği var. Ya bir sürü slot demeyeyim de aslında. Alçaklık, yükseklik, işte bu camlı van tarzı falan da var. Ben camlı van aldım. Enişte doblosu olsun diye tam. Ama o tarz seçenekler de var. Nereye gireceğiz şimdi? Toprak yola gireceğiz arkadaşlar. Toprak yolu çok sevdim geçen sefer.
Bir de şöyle ticariyle, ufak ticariyle deneyelim dedim. Şu an direksiyon kamerasından belli oluyor mu bilmiyorum ama yine efsane bir titreşim alıyorum. Oo. Enişte doblosu bu yollara zormuş. Keşke sokmasaydım dedim şimdi. Bayağı titreşim var. Yavaştan inelim yoldan. Sese bak ya. Dur bakalım şu camı da açalım. Cam açma animasyonu yokmuş. Keşke de olsaydı. TRZ Pro. Yani onu da eklesen güzel olur bence bu moda. Sade bir mod. Hani öyle bir fazla bir şey yok açıkçası ama güzel ya. Sonuçta Doblo yani. Namı var. Enişte Doblosu. Ne yazarız? Enişte Doblosu'yla pikniğe gittik. Mis, içeriye bak, 10 numara. Aman aman aman. Bak burada şu tahtaların üzerine gitmezsek, şuradan gidersek çok ayrı bir hissiyatı var. Şu tahtaların üzerine gidersek çok ayrı bir hissiyatı var. Tahtanın üzerine böyle hani geçiyorsun ya, teker titrer ya. Ona kadar hissediyorum şu anda. Çok güzel. Harita zaten çok güzel. Hani bir de böyle özellikler olunca ayrı bir güzel oluyor. Bakalım burada altını sürtmeden gidebilecek miyiz? Of of. Vitesimizi bir alalım. Ha vurduk. Altını vurduk. Aman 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 aman. Bir Ferhat Aydın sözü der ki en yakın yol bildiğin yoldur. Bu yollar bu arabaya uygun değilmiş. Bunu anlamış olduk. Böyle bol bol gidelim. Hızlı gitmeye gelmiyor. Ya da bu yollar hızlı yapmak için değil de piknik yolu diyelim. Enişte doblosuyla pikniğe gittik. Başlığımız hazır. Oo. Aman aman. <gasps> Yapma be. Yapma be. Hangi yönden geliyorduk? Buradan mı geliyorduk? Önümüzü şaşırdık. Bak bu kötü oldu. Bu çok kötü oldu şu anda var ya.
Demek ki bu arabayla hız yapmaya gelmiyormuş. Zaten Doblo hız arabası değil de 75 beygir zaten bu araba yani. Araçta iki tane çeşit var. Bir 71, bir 75 beygir arkadaşlar. Ben 75 beygir aldım dedim bari çok da baymasın da. Yol tutuşu biraz düşükmüş. Onu da öğrenmiş olduk. TRS Pro sen buna bir el at. Aha, köprüye geldik. Bu köprü çok kişinin hoşuna gitmiş. Yorumlarda gördüm. Manı burada geçirirken falan. Böyle yavaş yavaş gidelim. Şeydeki navigasyon nasıl ama? Efsane değil mi? Konsoldaki falan. Ha bu arada ışıkları açınca bütün o videodayken Hakan Benli diye bir arkadaşımız abone oldu. Abone ol şeyi kapatmayı unutmuşum bildirimlerini. Neyse geldi. <laughs> O da geldi. Soldan gitmeyelim bak, bu araba yola sokarsak gitmez. Bu yüzden sağdan devam edelim. Kötü yollara sokmayalım bunu. Videodayken hep abone geliyor, farkında mısınız? Oralar hep başımıza geliyor yani. Ne zaman bir video çeksem başımıza geliyor. Olsun, güzel şey, abone olun. Like atın, yorum yapın. Bunu mesela hangi arkadaşım sormuştu? Ya bunu bir arkadaş söyledi. Bu yolda Doblo sür diye. Onun için çekiyorum açıkçası ya. Hatta linki atmıştı. Siz bu mod linklerini atıyorsunuz ya arkadaşlar. O spam nokta spam kutusuna düşüyor. Ben oradan indiriyorum. Bakıyorum modlara. Yani bakmıyorum sanmayın. Hepsini tek tek bakıyorum. Işıkları yakınca bir ayrı daha güzel oldu gözüktü be. Baksana şuna. Sarı sarı. Şeyi falan sesleri de çok güzel. Şu sinyal kolunun falan. Oo, bu yoldan bu gider mi? Gider gider. Yavaş yavaş gideceğiz artık. Böyle hafiften gaz vere vere. Anam anam anam. Bu yollar çok zor yollarmış. Pek bize göre değil. Ya bu yol araba için değil. Burayı geçen aslında Man'la geçerken de çok zor geçtik yani. Man'ı da eğer izlemediyseniz arkadaşlar şu anda sağ üstteki kartlara koymuş olabilirim. Unutmazsam buraya koyacağım yani. Sağdan çıkar mı? Dur lan, deneyeceğim. En fazla kaza yaparız. Lan freni alsam ön kayıyor. Bir dakika, şimdi şuradan çıkar mı bu? Hayda. Motor arızası verdi. Çalış. Çalış be. Hah. Vallahi çıktık. Bu arabayı da buraya soktuk ya. Yoldan gitmez bu araba. En iyisi biz geri dönelim.
Teker freni kilitleyince ABS çalışıyor. 4 tekeri kilitliyor. Oo, çok güzel topladı direksiyon. Dur onu göstereyim ya. Çok kişi merak etmiş toplamayı. Hızlı gitmemiz lazım ya onun için. Abi direksiyon hakkını vermiyorsun diyenler var. Daha ne yapayım arkadaşlar? Aslında video harici çok sert oynuyorum da işte videodayken o kadar sert oynamıyorum. Çünkü çok fazla masayı titretiyor. Masayı titretmesi işte ne yapıyor? Facecam monitörün üzerinde. Monitörün ayakları zaten sallanıyor. Yani bütün monitörlerin ayakları sallanır. Facecam de sallanıyor. Kötü bir görüntü oluyor bu yüzden. Oh. Öyle gidelim. Burada bir piknik alanı olmasa lazım aslında. Orada dururduk. Aslında basmak istiyorum şu anda da işte. Arabaya hiç güvenmiyorum ya. Yol tutuşu bayağı kötüymüş. <laughs> Arabanın önünü görmüyorum diye kafamı kaldırmam nasıl peki? Bu dakika izleyenler yoruma yazsın. Abi kafanı kaldırma neden diye. Bu dakikaya kadar izleyenler yazsın sadece, tamam mı? Abi neden kafayı kaldırdın yazsın. Da kardeşim yaz. Kral yaz, sen bilirsin. Neden kafayı kaldırdın yazsın. Dakikayı işaretleyerek. Çok güzel ya. Ben acayip hoşuma gidiyor biliyor musunuz? İyi ki yapmışım şu V2'yi. Şu anda gene tekrardan dedirttiler bana. Bu V2'yi 2 yaptım. V3 zaten çok farklı bir şey olacak arkadaşlar. Biraz zaman geçsin diyorum. Ondan sonra yapayım diyorum. Birkaç kişi şeyi sormuş. Hangi programları kullanıyorsun işte render almak için falan. Sony Vegas kullanıyorum arkadaşlar. Bazen Adobe Premiere Pro, bazen After Effects, Media Encoder. Hepsinde ufak ufak bilgilerimiz var. Hepsinde az az yapıyoruz diyelim. Oh bak çok güzel bir alan. Keresteleri yıkıyorlar burada. Yani kerestelerin yıkılması güzel alan değil. Oradaki animasyon güzel yani. Yoksa ağaçların yok olması tabii kötü bir şey. Lan ne titrettim be. Ya basmak istiyorum aslında var ya şu yolu biraz böyle. En ufak bir hata kaybı şey yapmıyor. Affettirmiyor araba. Oo yanlamaya bak, yanlamaya dur. Kaza yaparsak da yaparız anasını satayım ya. Şu viraja yanlayarak gireceğim. Güzel tutmadı fren. Şeyde daha güzel tutuyor daha demin. Yok. El frenlik değilmiş tam. Oo.
Bu tarz arabalar çok hoşuma gidiyor. Birkaç kişi mesela şey yazmış. Motoru soğutmayı yani soğutmak gerekiyor mu? Arkadaşlar kesinlikle motoru soğutun. Bak direksiyon seti yapanlara söylüyorum. Kesinlikle soğutun. Çünkü motorunuzu yakabilirsiniz. Yani soğutma yapın. Önemli. BTS 79'u soğutun. Motor sürücüsünü. Motoru da soğutmayalım. PSU güç kaynağı içinde yani öyle çok dandik bir şey almayın. En az 350 volt olsun. Çünkü akım altındayken yani yüksek bir güç çektiğinde böyle force feedback'i tam verdiğinizde şey kendini kapatabilir güçsüz kalırsa. Force feedback çalışmayabilir ve bir süre sonra BTS 7960'ı yakabilirsiniz. Ve büyük bir masrafa yol açabilirsiniz, onu söyleyeyim. Anam. Ulan motor arızası verdiği yere bak ya. Araba ön çeker mi, arkaya çeker mi belli değil. Öne <laughs> sabitledi yere ya. Gaza bastı, frene bir asıldım. Of, kötü oldu. Burada bir yerde bir şey vardı. Kamp alanı. Bakın bura mıydı? Aynen. Şurada duralım. Selamun aleyküm deriz. Pikniğe geldik. Nasıl ama? Öyle. Güzel bir videomuz oldu diyelim. Öyle araya atmadık, serpişmelik güzel bir doblomuz oldu diyelim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Daha farklı içerikleri tabii sunabilirsiniz. Hani bu yolda şu arabayı sür diyebilirsiniz. Arabaları da sürmek istiyorum. Hani sırf ETS'de tırla otobüsle büyümek yerine yani bu tarz arabalarda koymak istiyorum. Çünkü ben oynarken çok zevk alıyorum. Umarım beni izleyenler de aynı şekilde zevk alıyordur izleyenlerken. Zaten çok aynı kafadan. Birkaç kişiye selam vermeyi unutmuşum mesela Drive 21 videosunda. Onu herkes bana belirtti. Metehan falan yani. Hepiniz biliyorum ya. Kaan, Mete, ondan sonra Ahmet. Hepinizi tanıyorum. Artık yorum atanları. Hepinize buradan selam olsun diyelim. O kadar diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.